Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misket köfteli patatesli bezelye yemeği yapacağız arkadaşlar. Bunun için ilk olarak yemeğimizin, bezelye yemeğimizin köftesini, misket köftelerini hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle üç yüz gram kıymamızı yoğurma kabıma aldım ve üzerine bayat ekmeklerim vardı. Islattım bayat ekmeklerimi, yumuşadı. İki dilim bayat ekmeğim vardı. Normalde bayat ekmeklerimizi robotta çekerek, toz haline getirerek de kullanıyoruz veya galeta unu da kullanabiliriz. Bu sefer bu şekilde de yapabildiğimizi göstermek istedim. Zaten bilen biliyor, bilmeyenler için bayat ekmeklerimi ıslattım. Yumuşadı ve şimdi köfteme ilave edeceğim. Bir adet orta boy soğanım ve iki diş sarımsağım var rendelenmiş. Onları da köfteme ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Dileyenler karabiber de koyabilirler. Bir adet de yumurtam var arkadaşlar. Onu da köfteme ilave ettim. Ve şimdi köftemi güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Köftemizin çok güzel, kesinlikle çok güzel yoğrulması gerekiyor. Daha sonra köftemizi pişirirken, kızartırken şeklinin bozulmaması için köftemizin güzel bir şekilde, tamamen iyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor arkadaşlar. Güzelce köftemi yoğuracağım. Evet arkadaşlar, kıymamı şu şekilde güzelce yoğurdum. Güzel bir şekilde yoğurdum ve şimdi artık şekillendirmeye başlayacağım. Bunun için şöyle bir tepsimin içine tepeleme iki yemek kaşığı unumu aldım. Ve misket büyüklüğünde küçük küçük kıymalar alarak elimde şu şekilde yuvarlayacağım ve unumun içine koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde küçük küçük şekillendirerek unumun içine koyacağım, birbirine yapışmaması için. Daha sonra kızartacağız köftelerimizi. Bu şekilde minik minik bütün köftelerimi hepsini hazırlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün köftelerimizi şekillendirdik ve üzerine bir miktar daha un serperek güzelce şöyle karıştırdım. Daha sonra kızartırken dağılmaması için bu şekilde güzelce unladık köftelerimizi ve şimdi bunları kenara alıyorum ve yemeğimizin diğer malzemelerini hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar, yemeğimin diğer malzemelerini hazırladım. Şöyle bezelyemiz var. Dondurucudan çıkardım. Ve patateslerimi küp küp doğradım. Siz evdeki kişi sayısına göre malzemelerinizi daha da çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Patateslerimi de minik minik küp küp doğradım arkadaşlar. Hazır aldığımız garnitürlerin içindeki patatesler kadar olacak boyutu. Yine havuçlarımı da ben dört adet havuç kullandım, orta boy. Havuçlarımı da aynı şekilde minik minik doğradım. Ve iki adet de yemeklik soğanım var. Onu da doğradım. Yemeklik doğradım kuru soğanımı. Bu şekilde malzemelerimiz ve tencereme yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım tencereme. Soğanımı üzerine ilave edip ocağıma alacağım ve artık yemeğimin yapımına başlayacağım. Arkadaşlar ben bu şekilde taze kullandım. Garnitür olarak da hazır alıp bu yemeği yapabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi tenceremi ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, soğanımı ocakta güzelce kavurdum. Ve şimdi üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ve biber salçamı güzelce kavuracağım. Evet, biber salçam kavruldu. Ve şimdi yine üzerine şöyle bir kase domates sosum var. Yazdan hazırlamış olduğum domates sosum var arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Domates sosu olmayan arkadaşlar iki adet domatesi rendeleyerek de kullanabilirler. Evet, domates sosum zaten kavrulmuş sos. Çok fazla kavurmaya gerek yok. Ve şimdi yemeğimin havucunu ilk olarak ilave ediyorum. Ve de bezelyeyi, ikisini birlikte karamelize olana kadar güzelce kavuracağım. Patates daha çabuk piştiği için arkadaşlar patatesini daha sonra ilave edeceğim. Önce bezelye ve havuç bir miktar pişecek. Güzelce karamelize olacak. Bunlar bir miktar piştikten sonra patatesini ilave edeceğim. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bezelye ve havuçum pişerken onu ocağın arka gözüne aldım ve ben de büyük göze tavama aldım. Tavama bir su bardağı sıvı yağ koydum ve yağımı güzelce kızdırdım. Şimdi köftelerimi kızartmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde köftelerimi kızgın yağın içine atıyorum.
Şöyle hepsini ilave ettim. Hiç karıştırmaya gerek yok. Tavamızı şöyle salladığımız zaman zaten kızaracaktır. Üzerinde kalanları hafif kenarlara alıyoruz. Birbirine yapışmadan güzelce kızartacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde köftelerimi kızartacağım arkadaşlar. Yemeğimin köftesini kızartarak hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, köftelerim kızarırken havuç ve bezelyem de bu tarafta bayağı pişti ve şimdi patateslerimi üzerine ilave edeceğim. Yemeğimin patateslerini ilave edeceğim. Patateslerimle de güzelce karıştırarak bir miktar bu şekilde pişireceğim. Evet, patateslerimi de ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, kapağını kapatacağım. Bir miktar da bu şekilde pişecek. Evet arkadaşlar, patatesim de bir miktar kavruldu ve şimdi üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. Evet, sıcak su ekledim üzerine ve köftelerim kızarırken yemeğim biraz pişecek. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Evet arkadaşlar, köftelerim artık kızardı ve köftelerimi bir süzgeç yardımıyla fazla yağını süzdürerek şöyle bir tabağıma çıkartacağım. Yemeğimin sebzeleri güzelce yumuşadıktan sonra köftelerini de ilave edeceğim ve yemeğimin suyunu tekrar daha sonra ayarlayacağım. Şimdi köfteleri hemen koymayacağım. Zaten köfteler pişmiş. Yemeğim de dağılmasını istemiyorum karıştırırken. Ve yemeğim burada pişmeye devam ediyor. Ve sebzelerim yumuşadıktan sonra daha sonra köftesini ilave edeceğim. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Pişme yakını. Artık sebzeleri güzelce yumuşadı. Ve şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı, dolu dolu değil silme bir yemek kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Ve köftelerini de artık içine ilave ediyorum.
Ve bir beş dakikada bu şekilde pişecek. Ve içerine, içerisine ben bir tatlı kaşığına yakın pul biber ilave ediyorum. Sizler dilerseniz daha farklı baharatlar da ilave edebilirsiniz. Ve şimdi artık yemeğim bir beş dakikada kısık ateşte bu şekilde piştikten sonra artık yemeğimiz hazır olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz artık pişti. Çok güzel bir şekilde pişti. Sebzeleri hiçbiri karışmadan, dağılmadan bu şekilde tane tane kaldı ve çok nefis bir şekilde pişti arkadaşlar. Evet, şimdi yemeğimizi servis yapıyoruz. Çok harika görünüyor arkadaşlar. Çok besleyici ve harika bir yemek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Afiyet olsun diyorum. Ve bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.